Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün Kızılcahamam'a gidiyoruz. Üçüncü kişi Avni abi de var. Geçen sefer gittiğimizde Avni abimiz gelememişti. Değil mi Ali?
Evet.
Şimdi bugün aldık ama o Akasya Termal'e gidecek. Orada bir hafta bir tatil yapacak. Doğru mu Avni abi?
Doğru canım.
Ama biz geri dönmek zorunda kalacağız. Geri dönerken ne yapacağız Ali?
Usta geri dönerken Gelin Kayası, Kırmızı Ebe, Oruç Gazi Türbesi'ni ziyaret edeceğiz inşallah.
Hı. İnşallah. Dönüşte onların videosunu çekeceğim inşallah. Bakacağız. Şimdilik yolculuğumuz iyi gidiyor. Değil mi Avni abi? Bir şeyler demek istiyor musun?
Evet evet. İyi. Çok güzel.
Keyifli.
Çok güzel, keyifli. Muhteşem. Üçlü bir arada.
Muhteşem üçlü. <laughs> Geçen sefer bir araya gelemediydi.
<laughs> Gelemedik. Bu sefer geldik inşallah.
Bu sefer geldik.
Bir de kampa gideceğiz inşallah.
Avni abi seni kampa götüreceğiz.
En kısa zamanda.
Tabii. Sen bu tatilini yap.
Tamam canım.
Ondan sonra bir seninle kamp videosu çekeriz Avni abi.
İnşallah, inşallah.
Üçlü bir kamp videosu çekeriz.
Olur.
Yani o zaman gelemediydin ama. Üzüldün mü o zaman gelemedin Avni abi?
Çok üzüldüm ya Murat. Gelemedim.
Evet.
Ama en kısa zamanda inşallah kampı gerçekleştirelim.
İnşallah. Şimdilik bu kadar. Gelin taşında görüşürüz. Değil mi? Gelin taşı.
Gelin Kayası ha?
Gelin kayası. Gelin taşı, gelin kayası abi. İşte kaya taş. Aynı.
Fark etmez.
Yani ne fark eder? Orada bakacağız. Oranın bir tarihini anlatalım değil mi? Tarihçesini.
Tabii ki.
Tabii. Orada görüşürüz.
Hadi bye. Şu anda Ankara istikametinden girip Kızılcahamam istikametine gitmek olan Kaptan Ali Öcalan ve host Murat Erdoğan, Başkaptan Avni Atacan.
Hadi Avni abi. Vay yavrum vay.
<laughs> Kızılcahamam'a girmek üzereyiz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün de Kızılcahamam'ın Taşlıca Mahallesi köyündeyiz. Şu an Oruç Gazi Türbesi'ndeyiz. Oruç Gazi Türbesi Anadolu Selçuklu döneminde yaşanmış fütüvet ehli bir alp erenlerdendir. Meşhur Anadolu efsanesinin isim anası olan Kırmızı Ebe'nin de oğludur. Oruç Gazi'nin diyarı Rum veya Bizans toprakları denilen Anadolu'ya bu bölgenin Türkleşmesi ve Müslümanlaşması vazifesiyle 13. asır başlarında Türk müteassıflarından Hacı Ahmet Yesevi'nin irşat ile geldiği rivayet edilir. Selçuklu Sultanı Alaaddin Keykubat 1220-1237 tarafında Oruç Gazi'ye yurtluk olarak verilen Taşlıca köyünde Cumhuriyet dönemine kadar vergi muafiyeti sürmüştür. Osmanlı belgelerinde Şeyh Oruç adıyla zikredilen Oruç Gazi, vakıf kayıtlarında ise Şeyh Oruç vazifesiyle olarak kayıtlarda bulunmaktadır. Türk milletinin manevi mimarlarından olan Oruç Gazi, kurduğu dergahında bir gönül eri olarak yıllarca bu görevinde sürdürmüştür. Şu anda türbeyi bir gezeceğiz. Oradan da sizlere çekimlerde devam edeceğim. Buraya gelmek bile insanı heyecanlandırıyor. Şimdi Oruç Gazi'nin annesinin türbesine gideceğiz. Orada görüşürüz.
Arkadaşlar, Oruç Gazi'nin annesi Kırmızı Ebe'nin türbesine geldik. Köyün başında Oruç Gazi, köyün çıkışında Kırmızı Ebe. Ülkemize Anadolu adını veren de Kırmızı Ebe'ymiş. Şimdi türbeye gidip onu da bir ziyaret edeceğiz. Gidelim bakalım. Kırmızı Ebe Anadolu efsanesi Taşlıca Köyü'nün kurucusu Kırmızı Ebe ve oğlu Oruç Gazi'dir. Oruç Gazi ilk Türk mütasıflarından Hacı Ahmet Yesevi'nin müdavimlerinden olan Kırmızı Ebe ve ailesi 12. asır sonlarında Horasan'dan Anadolu'ya göç ederek Taşlıca Köyü'nün olduğu topraklara yerleşmişler. Burada hayvancılık yapmışlar. Anadolu'nun Müslüman Türk yurdu olması için gayret eden Bacı Yani Rum isimli gönüllü kadın velilerden olan Kırmızı Ebe, kocasının Bizanslılar ile yapılan bir savaşta şehit olması ile küçük yavrusu Oruç ile yalnız kalır. Geleneksel Türk kıyafetlerindeki hakim renk olan kırmızı, kırmızıdan dolayı bu isme anıldığı sanılmaktadır. Bu yıllarda şehzadeliği sırasında Anadolu'nun kuzeyine seferler yapan Anadolu Selçuklu Devleti Şehzadesi Alaaddin Keykubat, rivayete göre Başköy Kalesi'nin fethi için giderken yolu üzerinde Taşlıca Köyü'nde mola verir. Kırmızı Ebe bu mola sırasında elindeki bir bakraç ayranı oradaki bir taş oluğu dökerek askerlere ikram eder. Birazdan zaten o oluğu da göstereceğim aşağıda. Ebe'nin oluk ikram ettiği taşı göstereceğiz. Bütün askerler bu ikram edilen ayrandan içerler. Ve matarlarına doldurulduğu halde ayran hiç eksilmezmiş. Bu sırada Kırmızı Ebe ile askerler arasında şu diyalog geçer. Doldurun yavrularım. Anadolu demiş askerler. Gene doldurun yiğitlerim demiş Kırmızı Ebe. Askerler dolu ana demiş. Bu diyalogda şekillendiği üzere bundan böyle bu toprakların ismi Anadolu olarak anılmaya başlamış. Kırmızı Ebe'nin azı çok etme şeklinde tecelli eden bu kerameti askerler tarafından sultana duyurulur. Bunun üzerine kadının manevi yönünü idrak eden ve onun bir evliya olduğunu hükmeden Alaaddin Keykubat, Kırmızı Ebe ile ilgilenir. Kadının yanına varır ve aralarında şu konuşma geçer. Ana, dile benden ne dilersen, sağlığını dilerim sultanım.
Bu asli cevap karşısında irkilen sultanın ısrarı karşısında Kırmızı Ebe'ye şöyle der. Sultanım, şu kucağımdaki yetim yavrum için biraz yiyecek ve büyüdüğünde kafirlere karşı gaza yapması için hayır dua etmenizi dilerim. Bunun üzerine Alaaddin Keykubat bir ferman yazdırarak çevre araziyi Kırmızı Ebe ve oğlu Oruç'a vakfeder. Ayrıca buralardan vergi alınmaması konusunda talimat verir. Bu ferman gereği Cumhuriyet dönemine kadar Taşlıca köyünden vergi alınmamıştır. Şimdi aşağıda dediğim gibi biraz önce türbeden geldik. Oruç Gazi Kırmızı Ebe'nin oğlu. Şimdi kendisinin türbesine geldik. Türbeyi bir ziyarette bulunacağız. Oradan da aşağıya inip Kırmızı Ebe'nin ayran taşı, yani ayranı oraya döktüğü ayran taşını ziyaret edeceğiz. Biraz karanlık burası. Arkadaşlar içerisi biraz karanlık. Çekim iyi olmayabilir. Biraz kısa tutacağım burada. Bir dua edip çıkacağım ben. Şimdi arkadaşlar Kırmızı Ebe'den çıktık. Ayran taşına gidiyoruz. Yani Kırmızı Ebe'nin askerlere ayran döktüğü taş ve hiç bitmeyen ayranın olduğu yere gidiyoruz şu anda. Buralara gelirseniz arabayla gelmek mümkün. Çok öyle yürüme mesafesi yok değil mi? Yani hemen hemen her yere yani.
Sıfır.
Ayran taşından sonra da Gelin Kayası'na çıkacağız. Onun da bir hikayesi var, öyküsü var. Onu da orada size anlatacağım. Yolu karıştırdık. Yolu mu karıştırdık abi?
Yok.
Sanki
Orası Gelin Kayası'na gidiyor. Burası Ayran Taşı'nı.
ha, önce ayran taşına uğrayacağımız için geri gidiyoruz şu anda.
Aynen öyle. Yolumuzun üzeri olduğu için.
Aynen. Evet.
Arkadaşlar, Kırmızı Ebe'nin buraya ayran döküp askerlere buradan mataralarına doldurduğu taş. 1200'lü yıllarda Selçuklu döneminden kalan bir taş bu da. Böyle bir koruma yapmışlar üzerine. Çok da iyi yapmışlar. Kırmızı Ebe, Kırgız Ebe'miş aslında adı da. Kırmızı Ebe olarak da kıyafetlerinden dolayı, Anadolu kıyafetlerinden dolayı adını Kırmızı Ebe olarak vermişler. Yukarıda bahsettiğim gibi Kırmızı Ebe'nin türbesinde buraya askerler geliyor. Ayran veriyor soluklanmaları için. Doldurun gazilerim diyor. Askerler doldur ana diyor. Doldurun yiğitlerim diyor. Asker Anadolu diyor. İşte bu doldurun yavrularım dedikçe askerler Anadolu dedikleri için Anadolu ismi de günümüzde öyle bir yer alıyor. Sultan Alaaddin Keykubat Kırmızı Ebe, Kırgız Ebe dedikleri yani ve oğlu Oruç Gazi'ye bu toprakları bağışlamış. Buralar Oruç Gazi ve Kırmızı Ebe'ninmiş. Ve şu an ben size bunları anlatırken inanın tüylerim diken diken oldu. Yani gerçekten bir efsane. Tüylerim kabardı yani resmen kabardı. Şunu da biraz yakından alır mısın abi bu ayran taşını? Bu ayran taşında dediğim gibi yani o kadar askere, yüzlerce askere, binlerce askere şu gördüğünüz kayanın içinden askerlere ayran veriyor ve ayran hiç bitmiyor. Yani tüylerin diken diken olmaması elde değil. Gerçekten muhteşem bir hikaye. Hikaye değil aslında, gerçek. Ali bu. Yani değil mi?
Evet, aynen öyle.
Gerçek yani bu. Hikayeyle alakası yok. Güzel bir geçmişi var. Ben de çok etkilendim burada. Şimdi Gelin Kayası denilen bir yer var. Yani bu Taşlıca köyünde çok şeyler var. Şimdi Gelin Kayası'na gideceğiz. Gelin Kayası'nda ziyaret edeceğiz. Ondan sonra da Taşlıca köyünün içine girip orada köylülerden birisini bulabilirsek, en azından bir muhtarı bulursak bir de muhtarla sohbet etmeyi düşünüyoruz. Gelin Kayası'nda görüşürüz.
Arkadaşlar, Gelin Kayası'nın olduğu yere geldik şu an. Bir gelin alayı burası. Gelin deveye binmiş gidiyor. Burada davulu çaldıkları, yani davulmuş burası eskiden. Yaklaş Ali'cim şöyle. Burası gelin alayının davuluymuş. Burada zaten biraz şöyle vurduğunuz zaman biraz farklı ses çıkıyor. Burada daha farklı çıkıyor mesela şöyle. Burada daha tok çıkıyor. Davul olduğu iddia ediliyor tabi. Yüzyıllar geçtiği için aradan şekli bozulmuş. Bu gelin alayı da gelin deveye binmiş gidiyormuş. Burada davul çalarlarmış, böyle davul zurna çalarak gelirken yukarıda Oruç Gazi Türbesi'ne uğramıştık, hatırlarsınız. Oruç Gazi burada Kur'an okuyormuş. Kur'an okurken bu gelin alayı buradan geçiyor. Gelin alayı buradan geçerken çok ses yaptığı için Oruç Gazi gelin alayını uyarıyor. Diyor ki ses yapmayın diyor, ben burada Kur'an okuyorum diyor. Gelin alayı tabii hiç oralı olmuyor. Çalmaya başlıyor. Oruç Gazi bir daha uyarıyor. Yine dinleyen yok. Oruç Gazi en sonunda bunlara beddua ediyor. Hepiniz taş olun diyor. Ve o günden bu zamana da taş olmuş vaziyette burada duruyor. Taş kesilmiş. Gördüğünüz gibi bu deveye binmiş gelin. Yani rivayete göre öyle diyorlar. Anlatılanlar öyle. Birazdan zaten Taşlıca köyüne uğrayıp oradan da detaylı bilgileri alacağız. Arkada da bu deve dediğimiz, yani burada çok belirgin değil ama kayalar, bir deve şeklinde bir kaya var. Orayı göstereceğim şimdi size. Gel Ali'cim. Şu karşıdaki kaya deve, yani yine gelin alayından bir deve. Bu gördüğünüz taşlar da gelin alayının insanları olduğu söyleniyor burada. Evet. Gelin alayından bir tane deve deniliyor. Görüyorsunuz hörgücü, devenin hörgücü. Şurası arka kısmı, burası baş kısmı. Öyle denildiği için biz de o şekilde şu an anlatıyoruz ama esas bilgileri yerinde köy halkından, dediğim gibi muhtarı bulabilirsek muhtar daha bilgilidir o konularda. Muhtara anlattıracağız. Öyle değil mi Ali'ciğim?
Evet.
İnşallah. Şöyle bir manzara da gerçekten çok güzel. Şöyle bayrağımızı da çekelim. Güzel bir arazisi var Taşlıca köyünün.
Ve burada şöyle de bir yine rivayet var. Bu köyde hiçbir şekilde, hiçbir zaman davulla, zurnayla düğün yapılmıyormuş Taşlıca köyünde. Genelde saz falan çalarlarmış ama inançlara göre burada davul çalınması kötü şeylere yol açıyormuş. Zamanın birinde de burada yine böyle bir davul zurnayla düğün yapılırken damat evden kayboluyor ve o evde yanıyor. Damat da ortada yok. Hala yokmuş. Ne zaman burada bir davul çalınsa kötü şeyler olacağına inanıyor buranın halkı. Dediğim gibi aşağıda daha detaylı bilgileri inşallah size aktaracağım. Bulabilirsem oradan bir köy halkı size orada bilgilendireceğim. Aşağı inelim o zaman şimdi. Arkadaşlar şu an Taşlıca köyünün içerisine girdik. Caminin önündeyiz. Muhtarımızı da bulduk burada. Muhtarla birazdan sohbetimiz olacak. Isırmaz değil mi abi? Yanına gidin. Ben gerçi köpeklerle çok iyi anlaşırım da. Gel bakayım, gel. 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 Aferin kızıma. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Bunlar Taşlıca köyünün maskotu. Şimdi caminin önündeyiz arkadaşlar. Caminin hocası, isim neydi abi?
Hüseyin Çakır.
Hüseyin Çakır.
Evet.
Merhaba abi. Abi senin isim neydi?
Hikmet Gökmen.
Hikmet Gökmen. Burada şu an aşağı yukarı 10-15 hane yaşıyor değil mi abi?
Evet.
Kışın 5-6 haneye düşüyor. Sağ olsunlar bizi ağırladılar burada muhtarımız.
Evet.
Birazdan muhtarın evine gideceğiz.
İnşallah.
Sağ olsun bizi orada ağırlayacak. Çay mı ısmarlayacaksın, kahve mi?
Hangisini arzu ederseniz.
Bir acı kahveni içeriz. 40 yıl hatır olsun diye.
İnşallah.
Olur mu?
Afiyet olsun.
<laughs> Tamam. Bahçemize geldik.
Anahtar aldın mı? Tekrar hoş geldiniz, sefa geldiniz mekanımıza.
Hoş bulduk. Allah razı olsun.
İyisin inşallah.
Çok şükür.
Allah iyilik versin.
Daha iyi olacağız inşallah senin sohbetinle.
İnşallah, inşallah.
İnşallah.
Tekrar hoş geldiniz, sefa geldiniz mekanımıza.
Hoş bulduk. Allah razı olsun.
İyisin inşallah.
Çok şükür.
Allah iyilik versin.
Daha iyi olacağız inşallah senin sohbetinle.
İnşallah, inşallah.
İnşallah. Neyse arkadaşlar güzel sohbet ettik. Sağ olsun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Doğayla kalın.